Marketten alışveriş yapar gibi geliyor burada alışverişini yapıyor. Dondurmada şokluyoruz ve alışveriş yapan ailenin, her ailenin poşetine bir tane bundan koyuyoruz. Ve limitine de saymıyoruz.
Tereyağını tam
Kayıtlı kaç aile var şu anda sizde? Bizde kayıtlı şu anda 12.000 civarında ailemiz var. Bunun 1100 ailesine biz ortalama 60-70 civarında değişken bir rakamla da tek başına yaşayan kişilere evlerine 3 sefer tasıyla yemek gönderiyoruz, alıyoruz. Bu şekilde de sıcak yemek.
Bizim yaptığımız çocuk var mesela bu ay.
Evet.
Hangi çocuğa kime ödenmiş onun listesini veriyor.
Evet.
Evet. Bakalım. Kişisel veri olduğu için belki. Ama bir daha görüşmek lazım yani bakanlıkla.
Diğer sorgulamaları yapılıyor tabii ki ilk adımda.
Şu şeyi bir halletsek bu görünür.
Evet. Mertebe.
İşte Sosyal Yardım Vakfı da görsün. Sosyal Yardım Müdürlüğü de çoluk çocuğa nakli yapıyor.
Yani burada evet.
Yani güzel ama keşke görsek.
Evet.
Orası çözemedim ben bir
Evet,
Evet.
türlü.
aynen.
Yani eskiden beri bunlar gıda yardımı yani
Kesin öyle olması lazım.
Hangisine?
Evet.
Yok, bize geçti.
önceden başka desteğin de vakıflara geçme durumu var.
Sosyal yardım çıkan.
Yani sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflara
Öyle mi? Valilik, vakıf yılda bir defa mı inceliyor aileleri?
çok ucuzdur yani.
Yine yapalım gelen burada mı gizli bakalım?
Enerji olarak. Kızılay gibi. Kızılay gibi. Evet, evet.
Başlangıcı. Çünkü ya büyük destek vereceğiz inşallah Sayın Valim bize yani.
Ben
Düşüyor insanlar burada ihtiyaçlarına göre alıp götürüyor.
gerçekten de daha önce ödül almış bir proje, Hayat Ağacı Derneği projesi. Burada gördük ki ihtiyaç sahibi aileler rahatlıkla gelerek talepte başvuruda bulunabiliyorlar. Daha sonra gerekli inceleme yapıldıktan sonra ihtiyaç sahibi oldukları tespit edilen ailelere burada aynı olarak yardımlar herhangi bir onuru, gururu incitilmeden yardımlar kendilerine ulaştırılıyor. Oldukça da sosyal devlet anlayışına uygun bir sosyal yardım çalışması. İnşallah bu faaliyetler, bu yardım faaliyetleri bu şekilde inşallah devam ettirileceğini temenni ediyoruz. Katkılarından dolayı ve çalışmalarından dolayı herkese teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim Ömer Bey çok teşekkür ediyorum. Kendileri bizleri kırmadılar. Teşekkür ediyorum. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın zaten sorumlusu valilik adına.
Aynı zamanda mütevelli heyet üyeleri de burada. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı mütevelli heyet üyeleri. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayat Ağacı Derneği'ni ziyaret ettiler. Burada yapılan işlemleri, hangi tür yardımlar nasıl yapılıyor onları hakkında bilgi aldılar. Biz de bu anlamda gerçekten kendilerine teşekkür ediyoruz. Kendine zaten fikir alışverişinde bulunduk. Hayat Ağacı Derneği'nin daha birlikte vakıf olarak nasıl yardımlaşırız? Sivas halkına daha nasıl güzel yardım ederiz? Fakir halkımızı nasıl daha efendim bu konularda bilgilendiririz ve yardım ederiz gibi görüş alışverişinde bulunduk. İnşallah birlikte proje üreteceğiz. İleriye dönük güzel çalışmalar yapacağız. Teşekkür ediyorum Sayın Valim. Sağ olun.